Muhtemelen son bölüm başlatıyorum.
Here.
But we are, and we're bringing down you and your infernal machine.
Ah! It was built to bring down cities, but we can start with you three.
Diğerine yetecek mi?
Yeter. Herhalde.
Son bölüm yani.
Yeter yeter.
Yani son bölüm derken herhalde direkt boss yani.
Aynen.
Hı.
Bir tanesini aldım. Şöyle gravity atayım.
You think you can hide?
Bak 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 hareketlere bak.
Yukarıda sıfırlanma yeri var bu arada. Canavarın üstüne bindiğinde diken çıkarıyor. Mızrak çıkarıyor. Şu kırmızı işaretli şeylere bulmamız gerekiyor. Motorlara. Bak. Döndüğünde ona... Aha bak. Şöyle. Ha, vurdum bir tanesini. Ben buradan saldırayım abi. Allah, aşağı düştüm. Gravity'yi şuraya sallayayım.
Öldüm mü lan? Öldüm herhalde. Oha! Ne yaptın lan?
Oy. Of of of. Sıfırlanma yeri yukarıda abi. Senin yukarı çıkman lazım. Direkt atla atla. Direkt atla. Direkt atla. Hah, tamam.
Benim anlıyor.
Canları sıfırladım. Güzel. Ben buradan sallıyorum. Yukarıda kalacağım çünkü canlarım sıfırlanırsa şey yapacağım.
Tamam ben şaşırtak.
Tamam.
Şaşırtak. Geleceğim.
Bir tane aldım valla.
That will be fixed in the next version.
Bir tane daha alacağım şimdi. Şu bir eğilsin. Ha gayret. Ha gayret. Hadi be. Gelsin.
Tamam, şaşırtıyorum ben.
Sen neyini kesiyorsun orada?
Kesmiyorum. Şaşırtıyorum ben.
Ha.
Şeyi bana döndürdü.
Aa, aldım. Tamam. Bir tane daha aldım. Güzel. Bir tane kaldı herhalde. Onu da alıyorum. Ha gayret. Ha gayret. Dönüyor sürekli ya. <clears throat> Son bir tane kaldı abi. Son bir tane.
Benim yüzümden dönüyor. Şeyi bana çevirdi.
Evet. <laughs> Farkındayım.
Diğer tarafa geçiyorum, o da dönmek zorunda kalıyor.
Aha. Oh. Süper.
It's not over yet.
Çık lan içinden. Turbo. Ben yine yukarı. Aa. Of.
Every good project needs testing.
Bu sefer hızlı yalnız. Beni de ezdi çünkü.
Bölümü yeniden başlat var abi ya.
Yok.
Vallahi.
Suddenly, an unexpected attack had blasted our heroes from the high sky.
Zor olacak bizim için. Bu sefer yukarı çıkmamız lazım yani.
Aynen, çok sistematik oynamamız lazım. Ben artık neye hedef alacağımı anladım.
Tamam, ben de oyalayacağım hadi.
<coughs>
You think you can hide?
Hadi bari, hadi.
Diğer tarafına geçiyorum.
Geliyorum. Allah. Ben nasıl öldüm be?
Bir saniye. Tamam. Tamam, saldıracakken görmez oluyorum. Uh-oh.
Every good project needs testers before completion.
Hah, birini aldım. En azından birini aldım. Bir tane daha aldım.
Güzel.
Tamam.
That will be fixed in the next version.
Bir tane daha. Bir tane daha. Ha gayret.
Güzel.
Süper. Şimdi goblin çıkacak.
Not over yet.
Şuraya bir gravity. Oh, ne oldu be? Aa, beni oyunun dışına attı abi.
Oha.
Oha, bu ne lan?
Aa ezdi. Direkt ezdi vallahi. Bu nasıl bir şey ya? Abi sıfırla. Acil sıfırla. Yukarı çıkman lazım.
Lan
Allah öldüm. Abi yukarı çık. Allah kahretsin ya.
silahın arasında kaldım adamın ya.
<laughs> Ya beni de haritanın dışına attı ya.
Our heroes would surely try again.
Sonra birdenbire şeyin altından doğdum.
Suddenly, an unexpected attack had blasted our heroes from the high skies.
Bu bayağı uzun sürecek anlaşıldı. Ben şey yapayım. Ne yapayım?
They clung to the air machine as it spiraled down towards the ground, where the wicked goblins were waiting
Kaydı durdursam mı acaba ya?
Ne?
for them to crash.
Neyse devam etsin. Herhalde şey yapar.
Every good project needs testers before completion.
Yok canım.
You think you can hide?
Senin saldırdığın tarafa geçmem lazım. Şöyle. Aynen. Güzel. Etrafta lehimize kullanabileceğimiz bir şeyler var mı? Göremediğimiz. Hiç ileriye doğru da gitmedik ha. Tamam.
That will be fixed in the next version.
Hava şeyinde kalacağım ya. Buradan alamıyor beni. <laughs> Tamam. Böyle mantık. Bir de böyle deneyelim en azından.
Allah kahretsin ya. Abi acil yukarı çıkmamız lazım. Ah.
Bir kere çıktım işte. Çekeceğim ben orada. Bir iki hücum var ha. Direkt kaçıyorum.
Zoe'yi kaybedince direkt şey yapıyorum ya. Dengemi kaybediyorum.
Badır abi çık oyun.
Hı. Şunu öldürürsek bitecek.
Phantomlar da acayip bir şey yapıyor şu an LoL'de. Çok değişik bir şey yapıyor da onu izleyelim yani bir an önce.
Ne abi?
Ya kendi çapında yeni bir şey 5v5 haritasında oyun modu oynuyor şu anda.
Motoru niye vuramıyoruz?
Atıyorum ama yemiyor ya. Bir de buradan deneyeceğim. Bu tarafa çevirsene. Oh be. Sonuncusu. Sonuncusu ama hadi hayırlısı.
Benim bununla yukarı çıkmam lazım.
Oh tamam.
It's not over yet.
Allah Allah.
Neredeyim? Neredeyim? Öldüm ya, hemen şey. Bunu oyalarım.
Ya oraya nasıl düşüyorum ya?
Hemen abi, hemen abi. Ne abi, nasıl sıçtım şimdi? Ne oluyor lan? Ölme sakın, ölme.
Bir gravity atayım.
Oha o ne be? İşte şu atakla beni oyun dışına atmıştı. Abi şimdi büyücüyüm ama birimizin üste çıkması lazım. Allah. Allah ne yaptı?
Ben çıkmam lazım.
Allah öldürdü beni. Sıçtık. Ya onu niye yukarıya çıkarmışlar ya? Ha gayret. Ha gayret.
Hayır.
Helal be.
Amına kodum.
<laughs> Oh be öldü. Oh nihayet. Sen o atlayış yapmasaydın var ya bir el daha oynayacaktık ha.
Aynen. Da işte yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıktım.
Evet.
Kafasına kafasına. Ne oldu ya S ekran?
Siyah ekran değil şu anda intro şey animasyon.
Holy!
S ekran oldu bende.
Wheezy's goblin minions had been fearful of approaching Margaret.
Ben de şu anda bir yere girdiler mağarada.
Whatever could be the reason?
Bir çuval var. Ha, Amadeus'un karısı var.
Bir şey inşallah çekiyordur. Ben de şu an bitti
Can't believe my eyes.
Çekiyorum çekiyorum.
yani ekran.
Margaret, are you here?
Margaret'i buldular herhalde.
Darling!
Çuvalın içinde sesleniyor.
Niye göremiyorum ya?
She has a striking resemblance to those goblin pieces we
Sen sesleri duyuyor musun?
Sesleri duyuyorum sadece.
saw along the way.
Hmm.
Has she become a goblin saint now? Saint Angry? <laughs>
Look up.
Trine girdi.
You've been here all along, keeping Margaret safe.
Yani girmedi de ucunda hemen çuvalın. Ama çuval henüz açılmadı.
I'll never speak badly of you again.
Amadeus and Margaret were at last reunited. The crooked leader of the terrible goblin army defeated, all there was left to do was to find some well-earned rest.
Let's go home.
Artık senden izleyeceğim.
My tummy is so rumbly, I couldn't hear the sound of battle over it.
<laughs> Saçma bir durum oldu yani.
Aynen.
And I want to be long gone before another adventure finds us.
Oyunun sonu gelmiş.
Vallahi billahi.
Margaret'i buldular.
Bir tane piksel var lan ekranın ortasında.
I'm afraid of opening the bag.
Ne bu şimdi?
Open it!
Margaret'i açmadılar yalnız. Oyun öyle şekilde bitti. Çuvalın içinde kaldı kadın.
Such was the adventure with goblins and
Şimdi geldi.
Ha.
confusion. But now it ends with this conclusion.
Bir yere bakıyorlar ben de şu an.
Aynen böyle uçan dağlar var.
No more trouble, danger, or fright.
Hı.
At last, I can bid us all a good night.
Ne oldu daha yeni? Bir yere girdiler herhalde.
Aynen. Margaret çuvalın içindeydi. Herhalde sonraki oyunun şeyini, yani devamı olan şeyini anlatıyorlar. Biz komplet story'yi bitirdik. Başka oyunlarda var ya Trine 2 ile ilgili.
Trine 2'nin başka şeyi var mı? DLC'si falan var herhalde.
Aynen. Vallahi çok güzel oyundu ya. Doyamadım.
Konsept sanatlar var. Bunlar bitene kadar çekmeye devam edeceğim.
Var mı ki acaba ya?
Şeyde bu Frozenbyte'ın sitesine girdim. Oradan Trine 2 bölümünde vardı benim. 3 tane gördüm. Complete Story var. Bir Goblinler var. Bir de ejderlerle ilgili var. Bir bak bakalım.
O oyun bu arada kendi sitesinde 20 dolar.
Evet.
Biz 1,5 dolarlık oyun diyoruz ama 20 dolar yani oyun.
Tabii. Biz iyi aldık ya onu.
Var abi, açın. <laughs> Başlayacak birazdan.
Ben yemeğe gideceğim ya.
Burada yersin.
Şeye gideceğim.
Ok.
Bizimkiler oturur şimdi bilgisayar var.
Konsept çizimlerini çok sevdim ben bu oyunun. Şeyde Humble Bundle'da gelen müziklerin içinde Goblinlerle ilgili ayrı bir şey de vardı. Complete Story, bir de ayrı bir müzik albüm daha vardı. 4 tane müzik vardı içinde. Baktım onlara.
Evet. Şu Director's Cut dediği sadece Wii içinmiş.
Neyle ilgili?
Yani bir complete story.
Ha,
Bir Director's Cut var ya. O Wii içinmiş. Şu Goblin Menace midir nedir?
anladım.
O bilgisayar için. Biz buraları yani Videosunu izliyorum da biz buraları oynadık ya. Komple Stone'un içinde olmasın bu? Yani
Yani
gösterdiği şeyler Komple Stone'un içinde.
bilmem.
Bu şey olabilir.
Olabilir.
Trine 2 çıkmıştır. Goblin çıkmıştır. Ondan sonra ikisini birleştirip Komple Story yapmışlardır. Bana öyle geliyor. Çünkü bak mesela izle şeyini. Goblin paketiyle ilgili şu video. İzle, zaten bizim geçtiğimiz yerler göreceksin.
Tamam. Birazdan bakacağım. Benim bulamadığım iki, bak tabloları açtım. İki tane tablo açılmamış yani onları bulamadım. Diğerleri açılmış. Oyunun içinde görüyorum. Keşke hani tüm oyunu şey yapmadan, oynamadan onlar nerede acaba? Onları bir tane de şeyi var mesela bulamadığım. Muhtemelen şey ya gizli bir yer vardı. Gizli bir geçit falan. Bir de bıraktıklarımız vardı. Onlar olabilir.
Gizli geçitleri biz hep o oyunun ortasından sonra keşfetmeye başladık. Bence başında falan da vardı.
Evet. İki tane değilmiş. Üç taneymiş. Toplam 9 tane tablo var. 3 tanesini açamamışım. Öyle kalmış. Ama güzel oyun ya. Gerçekten. Evet.